Salim küçük bir köleydi. Ebu Huzeyfe bin Utbe'nin eşi onu satın almış, çok güzel ahlaklı olduğu için de onu ne satabilmiş ne de azat edebilmişti. Ancak eşi bu çocuğun kaybolmasından korkuyordu. Onu yanına alarak Kureyş topluluğunun önüne çıktı ve şahit olun ki ben Salim'i evlat edindim. Oğlum yerine koydum dedi. O günden sonra bu çocuğu Salim bin Huzeyfe ismiyle çağırdılar. Çok geçmeden Mekke'de ilahi nur yükseldi. Allahu Teala Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi hidayet ve hak diniyle gönderdi. Ebu Huzeyfe ve oğlu Salim ilk Müslüman olanlardandı. Çok vakit geçmeden İslam evlat edinme adetini kaldırarak soyu korumak için çocukları gerçek babalarına teslim etmelerini emretti. Müslümanlar Allahu Teala'nın emrini hemen yerine getirdiler. Evlatlıklarının gerçek babasını arayıp onlara teslim ettiler. Ancak Huzeyfe Salim'in gerçek babasını bulamadı. Çünkü onu çok küçükken köle pazarından almış, o sıralar anne babasını bilebilecek yaşta değildi. İnsanlar ona Ebu Huzeyfe'nin azatlısı ismini koydu. Ebu Huzeyfe ile Salim arasında efendi köle ilişkisi hiçbir zaman olmadı. İslamiyet'ten sonra iki kardeş gibi oldular. Ebu Huzeyfe Salim'le bağını kuvvetlendirmek istiyordu. Bu nedenle onu soylu kardeşinin kızıyla evlendirdi. Böylece din kardeşi ve akrabalarından biri oldu. Çok mutlu bir hayatları oldu. Ta ki tüm Müslümanların maruz kaldığı o sıkıntılar yaşanıp onları ayırana kadar. Ebu Huzeyfe, Kureyşli müşriklerin eziyetlerinden, işkencelerinden kaçarak Habeşistan'a muhacir olarak gitmiş, ancak Salim Mekke'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında kalmayı seçmiş, kendini Kur'an'a adayarak onu Efendimiz'e iner inmez alıyor, anlamlı ve huşuyla okuyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin döneminin büyük hafızlarından biri olmuştu. Kur'an'ı almak için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vasiyet ettiği dört kişiden biri olmuştu. O sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an-ı Kerim'i şu dört kimseden öğreniniz. Abdullah İbni Mesud, Salim, Mevla Ebu Huzeyfe, Übey bin Ka'b ve Muaz bin Cebel buyurmuşlardır. Sahabeler onun iyi bir hafız olduğunu, Kur'an'ın derinliğini anlamadaki maharetini biliyorlardı. Müslümanların Mekke'den Medine'ye hicret ettikleri sırada Ömer bin Hattab ve sahabenin ileri gelenlerinin de içinde bulunduğu topluluk onun imamlığında namaz kılmak istemişlerdi. O da öne geçerek namaz kıldırdı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret edene kadar da imamlık yaptı. Hicretten sonra Allahu Teala İslam kardeşi Huzeyfe ile tekrar bir araya gelip Bedir'de Efendimizin yanında omuz omuza çarpışmayı nasip etti onlara.
Bütün gazvelerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat edene kadar onun sancağı altında cihad ettiler. Müslümanlar Ebu Bekir'in hilafetine biat ettiği sırada mürtetlerin komplolarıyla Müseylemetül Kezzab'ın ordusuyla karşı karşıya kaldılar. Ve Yemame günü geldi. Savaş çok çetindi. İslamiyet bugüne kadar böyle savaş görmemişti. Müslümanlar Salim ve din kardeşi Ebu Huzeyfe Allah yolunda çarpışmaya başladılar. Allah yolunda şehit olmaya, hak dinin zafer elde edeceğine söz vererek her biri kızışan savaşın ortasına attılar kendilerini. Ebu Huzeyfe şöyle sesleniyordu. Ey Kur'an ehli! Amellerinizi Kur'an'la süsleyiniz ve o kılıcını Müseylemetül Kezzab'ın ordusunun üstünde Allah yolunda şehit oluncaya dek fırtına gibi estiriyordu. Salim ise şöyle haykırıyordu. Eğer ben sancağı taşımayacak olursam, Kur'an-ı Kerim ehlinin en bedbahtı olurum. Bir yandan da kılıcıyla mürtetlerin boynunu vuruyordu. Salim cesaretle mertçe savaşırken bir anda mürtetlerden birinin hain darbesi sancak taşıyan sağ eline inerek kopardı. Sancağı hemen diğer eline aldı. Onu da kestiler. Darbeler her yerinde yara açmıştı. Sonunda yere düştü. Savaş Müslümanların zaferi Müseylemetül Kezzab'ın ölümüyle sona erince Halid bin Velid hayatta tek kalan Salim'in yanına gelince Salim Müslümanlara ne oldu diye sorunca Halid savaş Müslümanların zaferiyle sonuçlandı. Müseylemetül Kezzab öldürüldü. Ordusu hezimete uğradı dedi. Peki kardeşim Huzeyfe'ye ne oldu diye sorunca ruhu Yaradan'ına yükseldi. Şehit oldu dedi. Salim bu sefer beni ona götürün deyince Halid bin Velid burada yanında yatıyor dedi. Ve gözlerini kapatarak burada beraber olduğumuz gibi orada da beraber olacağız inşallah dedi.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.